Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla ve yepyeni kanalla karşınızdayız. Yepyeni kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinden gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Bu yüzden de mutlaka kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Yepyeni gelen haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.